Necip Bey de burayı cambazhaneye çevirdi. Ne ulan bu?
İki yiğit çıktı meydane. İkisi de birbirinden merdane. Haydi bre pehlivan!
Hadi aslanım benim. Daldı. Arkasına dolan, arkasına dolan. Tekrar dal. Bravo pehlivan. Aferin pehlivan. Bravo pehlivan. Ne yaptın pehlivan? Kurtul, kurtul oradan. Bastır pehlivan, bastır. Kafa kol, kafa kol. Kafa kol. Ye onu be. Taktı, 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 taktı. Çevir. Hadi pehlivan. Hadi hadi. Bastır be bastır. Hadi pehlivan. Utandırma beni. Hadi. Ye oğlum be, ye ye. Vur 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 vur.
Ne iş lan bu Rıfat? Şimdi sen burada kıçını yırt bir alkış alamazsın.
Ayıp oluyor ama Necip abi.
Sana da ayıp oluyor kızım. Sanatını düşünüyorsan vaktinde gel. Burası ciddi bir müessese. <laughs>
Aman pek yakışmış. Ne söyleyeceksin acaba o karga gibi sesinle, çok merak ediyorum.
Kes lan! Moralini bozma kızın şimdi. Hadi kızım sen boş ver o lafları. Hadi yürü, hadi.
Ay!
Evlerinin önü yoldur yol aktı, evlerinin önü yoldur yol aktı. Başımızda dönen dertli dolaptır. Ellerin vur ise benim melektir. Ben yarime neler neler alayım. Ben yarime ipek gömlek alayım. Yarımıza gidip hasret sorayım. Ayrılığa yoktur benim hayalim. Ben yarime ipek gömlek alayım. Yarımıza gidip hasret sorayım.
Ödemem.
Ayrılığa yoktur benim.
Şimdi öde bakalım. Ödemem be, keriz miyim? Sus. Bırak bırak. Bilmiyorum ya.
Konuşma ibne, boğarım. Masana karı çağırırken iyi miydi? Hele, siktir hele, siktir!
Ulan ben sanatçı adamım. Ne anlarım çakmak gazından, hava gazından. Evime gidemiyorum bak. Şimdi şurada iki saat ya uyurum ya uyumam.
Ya pehlivan, seni de uykusuz bıraktık be.
Ziyanı yok canım, bakın siz keyfinize.
Hadi Rıfat, sen de geç kalma.
Takma. Bugünler de geçer. Hadi sağlığına.
Sağ olun. Yeter, yeter, gelme üstüme. Felek ne istersin şu garibinden, ah yeter, yeter, gelme üstüme. Felek ne istersin şu garibinden, ah yeter, yeter, gelme üstüme.
Şunu bir doldursana.
Bir daha sekizi geçirme.
Olur.
Odacılıkta yeniyim, bir laf gelsin istemem.
Tabii canım, ben de istemem. Yarın sekizden önce buradayım.
Hadi akşama görüşürüz.
Simit taze, simitçi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ver bir simit de yiyelim.
Aferin lan Mehmet. Sen bu işi iyi yırttın. Şunu bir iyi doldur bakayım. Aman aslanım çabuk. Nasıl? Bir şeyler tırtıklayabiliyor mu?
E işte, idare eder.
Formana bak aslanım. Onun eli sana mahkum.
Bizim meslekten birileri görecek diye ödüm kopuyor Osman abi.
Serseri misin sen be? Gören görsün. Onlar böyle bir iş bulmak için can atar. Hadi eyvallah, akşama görüşürüz.
Kardeşim şunu dolduruver çabuk, mitinge yetişeceğiz.
Miting mi? Ne mitingi?
Duymadın mı? Boş tencere mitingi. Tandoğan'da, Tandoğan'da.
Tencerenin de mitingi mi olurmuş?
Senin evde tencere iyi kaynıyor herhalde.
Ya ne demezsin, her gün beş çeşit.
Niye yollamıyorsun o zaman karını mitinge?
Ne yapacak karım mitingde?
Tencere çalacak böyle. Boş tencereler çalsın, yeter hayat ucuzlasın. Boş tencereler çalsın, yeter hayat uc...
Hadi ya! Boş tencere çalmakta hayat mı ucuzlarmış?
Boş tencereler çalsın, boş tencereler...
Bırak Sevim, boşuna nefes tüketme şuna. Ucuzlar. Herkes çalsın bak nasıl ucuzlar.
Boş tencereler çalsın, boş tencereler çalsın, hayat
Hoş
Yanlış çalıyorsunuz bir kere.
ucuzlasın.
Bak, tencere nasıl çalınır göstereyim size. Çalsın boş tencereler, yeter hayat ucuzlasın.
Öyle değil bak böyle.
Çalsın boş ten...
Çalsın
Boş tencereler, çalsın boş tencereler, çalsın boş tencereler, hayat ucuzlasın. Çalsın boş tencereler, hayat ucuzlasın. Çalsın boş tencereler, hayat ucuzlasın.
Kalk düt düt, sıramız geldi.
He? Uyudum mu lan ben yine?
Düt düt ne oldu sana böyle koçum? Ne zaman görsem uyuyorsun.
Laf çıkarma kız, uyuduğum uyuduğum yok.
Yürü hadi yürü, kıçımız başımız açıkta seni beklemeyelim, donuyorum.
Çalkala biraz ısınırsın.
<laughs> Ay şöyle bir düt düt konuş biraz da moralimiz düzelsin. Kaç gündür tabut gibi oturuyorsun.
Ne oluyor burada kardeşim? Hamdi Bey yok mu?
Yok. Ben onun hemşerisiyim. Ne vardı?
Ben de onun biraz ortağı olurum da.
Ha sen misin? Bitti o iş. Anahtarı dün akşam bana verdi. Gelirse söyle artık çalışmayacağız dedi.
Niyeymiş o?
Vallahi affedersin ama çok çalmışsın.
Hop! Lafını bil de konuş arkadaşım.
İyi, yanlış anlama, onun söylemesi.
Gösteririm lan ben ona.
Hoş geldin. Hayrola? Ne oluyor bu saatte?
Senin bu Hamdi Bey su koyverdi Osman abi. Hesap yapmış, ben çok götürüyormuşum.
Bak pezevenge. Ben sorarım ona. Sayemizde iş sahibi olduğunu unuttu. Oğlum, sana da çal dedikse hepsini götür demedik ki. Neyse canım, boş ver. Çalışana iş mi yok? Hadi şimdi evine git yat. Akşama görüşürüz.
Faik abi!